Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. otuz üç binimiz gidiyor iyi seyirler. Şefim hayırlı olsun, kolay gelsin. Allah'a emanet olun şefim, hayırlı olsun. Görüşürüz şefim, hayırlı olsun. Bay bay şefim. Bay bay şefim, hayırlı olsun. Kere kornaya basabilir misiniz şefim? Hayırlı yolculuklarınız olsun şefim. Ve gitti arkadaşlar. Karma yük treni efsaneydi. Bay bay Ahmet. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuza görüşürüz. Şöyle göstereyim arkadaşlar, trenimiz gidiyor. Beğenmeyi unutmayın, trenimiz gitti. Bay bay Ahmet. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.